Merhabalar arkadaşlar. Erva da size merhaba diyor. İyi hafta başı olsun inşallah. Haftanız iyi geçsin diyelim. Benim kızım tatillere gitti. Geldi. Kızıma tatil iyi geldi. Köy havası çok güzel geliyor ya yavrum. Hareketlenmeye başladı hemen. Hemen fark ediyor. Anneler Günü geçmiş, Anneler Günü'nde kutlayalım Anneler Günü. Aslında 9 Mayıs'ta diye biliyorum ama ben aslında dün pazar olduğu için pazarda şey yaptılar herhalde. Benim kızlarım da Anneler Günü'nü kutladı kızı. Anneler Günlerini kutladılar. Gerçi oğlum vefat ettikten sonra kaç yıl ben Anneler Günü'nü ne kutladım ne de kutlattırdım. Yani çünkü insan bir evladını kaybedince üzülüyor. O yüzden diyecek bir şey yok yani. Baktım hayat devam ediyor. Mecburen hayata ayak uydurmak zorunda kalıyorsunuz. Bayramda, seyranda hepsi şey yapıyor yani. Yaşamak zorundasınız. Çocuklar çünkü yani bazı şeyleri istiyorlar. Anneler Günü'nü kutlayalım, bayramımızı görelim, yılbaşımızı görelim, hafta sonu gezme derken mecburen hayatın devam ettiğini görüyorsunuz. Yani siz de ayak uyduruyorsunuz zamanla. Alacağım mı? Bugün şeyden bahsedeceğim. Bir arkadaş yazmış. Çocuğun engelli raporu alacakmış. Engelli raporu ile ilgili bilgi. Aslında çoğu yerde ben engelli raporu ile ilgili bilgiler verdim. İşte şimdi kendi yine bildiklerimi şey yapacağım, anlatacağım. Öncelikle 182'den sağlık kurulu için şey almanız gerekiyor, randevu almak gerekiyor. Çocuğunuzun işte özel gereksinimli olduğunu düşünüyorsanız, mesela Erva rahatsız, ben Erva özel gereksinimli bir çocuk. Bunun için önce bir 182'den sağlık raporu kuruldan 182'den randevu alıyorsunuz. Veya ki gidip bir hastaneye başvurmalar yok artık, her şey randevuyla olduğu için. Sonra onlar size şey verdikleri zaman, randevu verdikten sonra o günü gidiyorsunuz. O günü süreç başlıyor zaten. İşte bir form dolduruyorsunuz. O formdan sonra sağlık kuruluna gidiyorsunuz. Sağlık kurulunda <coughs> çocuğunuzun rahatsızlıklarıyla ilgili doktorlara yönlendiriyorlar.
İşte çocuğumuz neyi var? Mesela benim Erva'nın Aicardi sendromu ile ilgili işte nörolojiye gitmesi gerekiyor. İşte gözde rahatsızlığı var, göze gitmesi gerekiyor. Kulakta rahatsızlığı varsa kulağa gitmesi gerekiyor. Fizikte rahatsızlığı varsa fiziğe gitmesi gerekiyor. Bir de mutlaka psikiyatriye gitmesi gerekiyor çocukların. Çünkü çocuklarımız psikiyatri raporu çok önemli. Bunu ihmal ediyorlar. Genellikle çoğu mesela veriyor. Çünkü hani nörolojik şeysi olanlar veriyor ama mesela ki bedensel bir rahatsızlığı var çocuğun. O bedensel rahatsızlığı olduğu için hani bunu düşünmüyorlar ama o çocuk etkileniyor. Psikiyatrinin raporu çok önemli. Psikiyatrinin de değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü mesela %40 alacaksanız psikiyatrinin raporuyla o rapor yükselebiliyor. Ve raporun yükselmesi sizin dezavantajınıza şey yapıyor. <coughs> Mesela çocuğun ileriki dönemde alacağı maaştan olsun, yapacağı haklardan olsun. Mesela ki ÖTV indiriminden araba alacağız. Mesela Erva'nın %90'ların üzerinde, %90'ın üzerinde olduğu zaman rapor şey alabiliyorsunuz. ÖTV indirimden yararlanıp araba alabiliyor mesela. Ama tabii ki %40 falan olduğu zaman bunlardan yararlanamıyor. Ama tabii ki bu fiziksel engel olduğu zaman sol bacakta olması gerekiyor. Sol bacakta sıkıntı varsa yine alabiliyor. Araba kullanması için özel tertibatla bir araba almak için yine o raporun da önemli. Bunları değerlendirerekten rapor almak gerekiyor. Yani çocuğunuzun ne gibi rahatsızlığı var? Gözde varsa göz, bunları sayın. En azından işte psikiyatriyi mutlaka isteyin ki çocuğunuz zaten özel gereksinimli çocuklar zaten bu durumlardan etkileniyor. <coughs> Onun için psikiyatrinin raporu da raporunuzu yükseltmenize şey yapıyor, sebep oluyor. Bu da işte bu tür şeylerde yararlanmak da iyi oluyor. Daha ne gibi? İşte rapora başladıktan sonra zaten heyete giriyorsunuz. İşte doktorlar çıktıktan sonra veriyorsunuz kurula en son kağıtlarınızı. Oradan bekliyorsunuz. Zaten oradan nerede kalmıştık? Telefon çalıyor, çaldım. İşte yani çocuğunuzun durumuna göre değerlendiriyorlar. Sonra işte raporunuz çıktıktan sonra nerelere başvurabilirsiniz? Mesela ki mesela Ego'ya bineceksiniz veya tramvaya bineceksiniz. Bunun için kart çıkartabiliyorsunuz. Ücretsiz yararlanabiliyor o çocuk. Şu anda hani küçükse tabii ki yararlanamıyor ama velisi yararlanabilir. Yüksekse raporu velisi yararlanabilir. Ben mesela ki Erva'nın yanında refakatçi olaraktan yararlanabiliyorum. Ama tabii ki bu raporun yüksekliğine göre fark ediyor. Ama rapor yüksekliği değilse tek çocuk yararlanabiliyor veya ki işte o kişi yararlanabiliyor. Elektrikten yararlanabiliyor. Tabii ki o gelir düzeyi de çok önemli bunlarda. Onun için de Ruhi abinin orada bir şeysi var. Bir tane videosu var. Onu da izleyin derim. Orada da işte bu işte maaşla ilgili şeyle ilgili süreçleri anlatıyor. Çocuk raporuyla ilgili. <clears throat> Ben kendi yaşadıklarımı, kendi şeylerimi değerlendiriyorum.
Sonra işte ne gibi uzun bir yola gideceksiniz. %40 indirimi var mesela. Mesela ki şeye gireceksiniz. Engelli de memurluk sınavına gireceksiniz. Erva'cığım, Erva, bir susar mısın Erva? Bir susar mısın Erva? Anlatmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. KPSS'de tabii ki memurluk sınavında şeysinde öncelik memur atamalarında tabii ki onda faydası var. İşe girecekleri zaman işte öncelikleri var. Mesela ki bir işkura girdiğiniz zaman gidin mesela orada engelliden dolayı girmek istiyorum dediğiniz zaman engelliden daha kolay iş bulabiliyorsunuz. <clears throat> Bunun gibi yani çok herhangi bir şeyde önceliğiniz var mutlaka. Bir hastanede gidiyorsunuz, önceliğiniz var. Okullarda özel eğitim alma şeyleri var. Bu çocukların okula gidiyorlar mesela. Okullarda ayrıyetten özel şeyler var. Yani normal özel eğitim değil de okullarda da aynı bir şekilde bunlar için sınıflar var, öğretmenler var. Ayrıyetten bir özel ilgi görüyorlar. E, onlarla ilgili şeyler var. Hani daha ne gibi aklıma şu anda gelmiyor ama çoğu şeylerden faydalanıyorlar yani. Çocuğunuzun hakkını arayın derim. Çünkü bu çocukların ileriye dönük bu sürekli bir eziklikleri oluyor. Yani ister istemez bir şeylerden sıkıntı yaşıyorlar ama en azından bu tür şeylerden faydalanmaları onlar için biraz daha hayatlarını kolaylaştırıyor. Hiç olmazsa yani bunun gibi çok şeyler var. Yani spor alanlarında var. Hatta abilerimiz var böyle spor şeyleri çalıştırıp da çok güzel yerlere giren Türkiye birincisi olanlar var yani. Hatta engelliler başkanımız da bir ara bizim onun yetiştirdikleri var. Spor alanında çok şeyler var. He, evet. Özel eğitimle yine gidebiliyorlar. Başka ne gibi şeyler var? Şu anda aklıma gelmiyor ama geldikçe yine ben hatırlatırım bu tür şeyleri. Evet. Evet Erva. Evet. Zaten Ruh abinin bir orada şeysi var. Onda da var zaten. Orada da bakarsanız işte bu rapor süreciyle ilgili maaş alabiliyorlar çocuklar. Çocukların hani %40'ın üzerinde oldukları zaman zaten maaş alabiliyor. Ama tabii ki ailenin gelirini de değerlendiriyorlar burada. Ona da bir bakmak lazım. Üzerindeki mal varlığı veya işte bir evden fazlaysa şu gibi evi gelirinin ne kadar olması gibi onlarla ilgili şeyler var. Tabii ki. Onlar baba emekli değilse zaten mesela Ervan babası emekli olduğu için Erva alamıyor. Erva'nın babası baba emekli olmasa onun sigortasından yararlanamaz. Normal Çalışan olsa Erva şu anda maaş alabiliyor. Yani Erva'nın bile maaş alma hakkı var yani. Çünkü raporu yüksekse bu maaş 1500 liraya kadar çıkıyor. Daha fazla belki de. Raporuna göre rapor %40 ise 800 falan 850 o civarlarda. Rapora göre fark ediyor. Maaş da fark ediyor. Yani emeklilik hakları var. Erken emekli olabiliyorlar. 3000, 3500, 3800 primle işte onlarla emeklilik olma hakları var. Bu yönden de çok iyi. Uzun süre çalışmak zorunda değil. Tabii ki saatler de çok önemli. O çalışma saatleri de. İşte en azından şu anki çocuklar için memurluk hakları var. O çok önemli. Memur olabilirler. Bunun gibi çok şey var. Tabii ki bu şeylere raporunuzu aldığınız rapora göre fark ediyor bunlar da. Yani değişik değişik mesela ki biz ÖTV'den yararlanabiliyoruz. Ha bir de şöyle bir şey var. Ağır engelli çocuklarda mesela Erva bakıma muhtaç. Ben senelik devlet bana 3 ay bir sigorta hakkı veriyor. Ben bunu talep edebiliyorum. Şu anda emekli olacağım zaman Erva'dan mesela Erva 3 yaşında 3 yani 6 9 ay 9 aylık bir sigorta talebi alabiliyorum. Ama bunu ben aslında istiyorum. Bunun içinde bir şeyler yapmak istiyorum da fırsat olmadı. Annelerin aslında bak ben mesela şu anda iş imkanı var. Çalışamıyorum. Sigortalı olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü büyük bir kayıp. Bu zamanda hele insanların zaten sigortasız mümkünatı yok. İleriye dönük bir garantileri olması gerekiyor. Engelli anneler de çalışamadığı için bunların en azından sigortalı olmaları gerekiyor. Çünkü maaş gelişi geçici ama sigorta çok önemli. Yani şu anda benim sigortam olmuş olsaydı zaten mesela primim çok erkendendi. Benim de mesela raporum var. Emekli olabiliyordum yani. Benim de %51'lik bir şeyim var, raporum var. 98'den sicilim vardı. Ama primim 1050 gün falan. Eğer ki çocukları ödersem yine emekli olabiliyorum. Ama eğer ki şu anda geçmişe dönük mesela ben çok çalışmışlığımız var ama kendi iş yerlerimizde. Eskiden mesela sigorta pek yani ben önemsiyordum ama kendi iş yerlerimizde sigorta pek yapılmıyordu. Yapamıyorduk daha doğrusu. Ha, bir işçi iki işçi yapılıyordu ama hani kimin üzerindeyse onun Bağkur ödeniyordu. Ödemiş olsaydım şu anda çoktan emekliydim. 3-4 senelik emekliydim yani. Yani bu da bir dezavantaj. Çünkü bak şu anda çalışamıyorum. Emekli olsaydım daha avantajlı olurdu. Yani bu gibi şeylerden faydalanılabiliyor. Mesela ben işte düşünüyorum. Mesela kendi raporum var. %51. 98'den sicil girişim var. 1050 gün falan da işte şeyim var. Ama çocuklar, 3 çocuğu da ama oğlumdan önce sigortam olduğu için 3 çocuğu da doğum borçlanması yapabiliyorum. Mesela ama Erva'yı yapamıyorum herhalde. Erva'nın sırasında çalışmışım herhalde. O yüzden bir de çalıştığın zaman olmuyor.
Onu ödedikten sonra en azından bir emekli olma hakkım var. Yine ben şanslıyım bu konuda diye düşünüyorum. İnşallah elhamdülillah ödedikten sonra emekli olabilecek. Annesi Erva'nın. Annesi. Ama ben yine kızımdan da maaş alabiliyorum çok şükür. Yani kendim de alabiliyorum maaş. Alma hakkım. Video yine kesildi. Şimdi yine bir telefon geldi. İşte yani ne gibi engeller şeysinden. Daha önceden ben işte Erva'ya falan hamileyken raporum olduğu için eve temizlik belediyeden temizlik şeyleri geliyordu. 4 kişi falan. Şimdi onun için aradılar. Erva'cığım bir dur. İşte laf lafı açar derler ya, işte burada da en azından bunu da belirtmiş olayım. Temizlik şeyiniz var, hakkınız var. Çünkü engelliniz varsa, engelli raporunuz varsa, büyük şehirlerde oluyor genellikle, bu küçüklerde olmuyor genellikle. Temizlik için geliyorlar eve. Mesela evinizin camını falan siliyorlar. İşte bir genel bir temizlik yapıyorlar. Çok detaylı olmasa bile en azından bir camlar için falan iyi oluyor. Yani çünkü yapmaya bir şeyiniz olmuyor. Yani 2 ayda bir, 3 ayda bir onlar size bir sıraya koyuyorlar. Geliyorlar. En azından bir camları silmeleri bile çok iyi oluyor. Şimdi onlar gelecekmiş. Onun için bir şey yaptılar. Ondan bir hakkınız var. Anneciğim tamam. Şimdi bir şey daha vardı aklıma vardı işte o şeylerle ilgili. Bir de şey mesela şimdi benim Erva rahatsız. Ben mesela şey içinde, araba içinde talep ettim. Araba dediğiniz mesela belediyelerin servisleri var. Hastanızı götürüyorlar mesela hastaneye. Orada muayene oluyorsunuz. Tabii onu birkaç gün önceden randevu aldıktan sonra onlara söylüyorsunuz. Çocuğu alıyorlar, işte hastaneye sizi götürüyorlar. Orada bekliyorlar, geri getiriyorlar. Bunun gibi eve usta, mesela usta gibi şeyler de eve geliyorlar aradığınız zaman. Başka ne gibi şeyler var? Mesela ki bakıma ihtiyaç olan mesela yaşlılar, engelliler var. Onları tıraş ediyorlar. Onların şeyleriyle ilgileniyorlar mesela. Bunun gibi bir sürü hakları var. Tabii ki raporun şeysine göre fark ediyor bunlar. Yani bu ben belki de yıllardır yani bu konu üzerinde hem araştırıyorum hem çalışma yapıyorum. Benim bile yani bilmediğim şeyler oluyor. Yani çok şeyler var. Yani kitapları da var bunların ama ben kitaplarla ben çok mesela SSK'da bile çalışan müdürü tanırım. Akrabamızdır. Ona bile sorsam o bile yani bu çoğu bilgiyi bilmiyor. Bunlar tabii ki yaşadıkça, bu süreçleri siz kendiniz yaptıkça anlıyorsunuz. Daha çok şey yapılıyor yani. Mesela bir primin bile hesaplaması, yaşın hesaplaması gibi bunların da şeyleri var. Bu raporun düzeyine göre, sizin işte gelir düzeyinize göre, işte hanenize göre, işte oturduğunuz bölgeye göre, büyük şehirlere göre bunlar farklı farklı oluyor. Biz şimdi şu anda büyük şehirde olduğumuz için bu konularda avantajlıyız. Ama büyük şehir olmasa olmuyor. Mesela geçen gün beni aradılar Büyükşehir Belediyesi'nden.
Ne demişlerdi? Mola evi. Mola evi gibi bir şey varmış. İşte haberiniz var mı dediler. Yok dedim ben. Mola evi ne dedim. İşte mesela ben hastanede işim var. Erva'yı bırakabiliyormuşum. Yani o da size bir iki saat bir dinlenme. O da yani çok büyük bir avantaj gerçekten. İnsan arıyor. Ben özel eğitime gittiğim zaman bile Erva'yı orada bir iki saat böyle <laughs> oyalıyorlar. O bile benim için yani bir lüks gibi bir şey oluyor bazen. Gerçekten çok özel eğitim, özel daha ağır çocuklar var. Anneleri bir zaman sonra bunalıyorlar. Gerçekten öyle çünkü görüyorum da. Şu anda bak Erva sürekli ilgi istiyor mesela. Mesela insanın kendine göre de bir evinde ihtiyacı oluyor. Başka çocukları oluyor. Yani bu tür şeylerin olması güzel oluyor ama büyük şeyler de oluyor genellikle. Küçük yerlerde pek olmuyor. Ben hani biliyorum küçük yerleri de. O yönden büyük şeylerin bir avantajı oluyor. Güzel oluyor yani. Yani bunun gibi bir sürü şeyler var. Hani şu anda aklıma gelenleri söyledim ama tabii ki daha sonra aklıma geldikçe de anlatırım. Allah'a emanet olun. Ben de kızımı uyutayım. <laughs> Hayırlı günler olsun. Video biraz bölük bölük oldu ama tekrar onları birleştireceğim. Bu arada videolar eklerken başlarda kesinti olabiliyor. Kelimeler yutulmuş gibi oluyor. Bunda uyarı kendi <laughs> çevremden alıyorum bazen. Bu videoları birleştirdiğim zaman başları kesiliyor. Kesildiği için o anda anlaşılmıyor. Şu anda belki bazı yerlerde öyle olabilir. Çünkü iki kere telefon çaldı. Telefonun üzerine şey yaptı. Şimdi birleştireceğim, tekrar atacağım inşallah. Allah'a emanet olun diyelim. Hayırlı günler olsun.